Ölür mü ölür.
Mehmet abi de emin ol sana bir şeye yanlış yapan olsa Mehmet abi başta zıplar. Mehmet abinin sen o yönünü görmedin. Çok delikanlı bir adam. Yani mert.
İyi. Tabii.
Arkadaşını sever. Mesela biri sana bir yanlış mı yaptı? Vallahi iki tane o daha o çekmeden Mehmet abi çeker. Doğru mu Mehmet abi?
Dur tabii.
Zamanında güreş tuttu Mehmet abi. Pehlivan derler.
Evet. Evet.
Sen çok tehlikeli adam. Oo, böyle.
Mehmet abi benim gülüm.
Abla
Mehmet abi benim her şeyim. Ben bir de Mehmet abi kadar namuslu bir adam görmedim bu etrafımda. Gerçekten Mehmet abi gülme yani. Dalga geçecek bir şey değil abi bu.
Dur tabii.
Çok namuslu.
Evet.
Şaşırırsın yani. O kadar namuslu ki. Yani bir kadın gördüğünde önüne, önüne çarşaf atıyor, kapatıyor. Tabii.
Tabii ya.
Yani hiç öyle Allah <clears throat> yapmaz.
Yeah. Yapmam.
Yapma. <laughs> Sevmez. Öyle işleri sevmez.
Sevmem öyle şey sevmem ben.
Mehmet abi para ver.
Çay var mı? Çay?
Var var abi.
Ah, karnım. Sevmem öyle şey sevmem.
Bir sigara içebilir miyiz?
Birazdan abi lütfen abi özür dilerim birazdan.
Lan karnım ağrıdı yemek şeyden.
Sevmez öyle şeyleri. Kız mı geçiyor bu taraftan?
Sevmem ben öyle.
O bir tarafa döner.
Ah, ah.
Aynı sana çekmiş huyu. Yeter Mehmet abi yorma kendine.
Ağlama karnım şişiyordu. Şey, şeyden sevinçten.
Sanki sen şişirdin.
Sevinçten karnım şişiyordu.
Sanki sen şişirdin.
Ah, ah, hatta hatta babam ben. <laughs> Ah, karnım.
Mehmet abi iyi misin?
İyiyim iyiyim. Hatta ben bakmam Cihangir.
Sevmez.
Sevmem Hayatta olur mu?
Hayatta çok namuslu. Kızlarla işi olmaz. Herkese bacım der.
Gel Ahmet he dur vallahi.
Zorla güzellik olmaz ya.
Olmaz oluyor işte abi.
Olmaz. Vallahi.
He doğrudur vallahi.
Bir sürü il var zaten ha. Vallahi.
He, şimdi Cihangir kardeşim ben sana bir şey diyeceğim. E, hayat kardeşim hayat. Hayat, ha, şu anda hayat normal normal döndü. Şu anda hayat normal döndü. İnsan gene normal hayatını devam ediyor. Tamam bir dakika ama bak iyi Şu anda normal e, hayat normal döndü. İnsan normal hayatına devam ediyor. İ- Bizim insanlarımız evine bir şeyler götürmeye çalışıyor.
Ama biri kızdırıyor, biri gıcık veriyor, o biri bilmem ne yapıyor Mehmet abi.
Ama, ama ha ama işte bak hakikaten ha he ben bunu çıkaramadım.
Yani ben buna üzülüyorum abi.
Karım sen neden beni yolda kızdırıyor?
Heh.
Neden? Neden?
Yanlış yapıyorlar yani abi.
Karım sen benimle bak. Be Beşer Beşer sen beni evet.
O kızdırıyor, o biri kızdırıyor. Ondan sonra Mehmet abi niye sinirli?
Beşer evet.
Niye sinirli Mehmet abi? Cihangir abi. Bundan sonra veriyorlar.
E, Beşer sen beni yolda kızdırır mısın?
Yok hayatta kızdırmam.
Ha bak. Neden?
Çünkü seni seviyorum abi. Niye kızdırayım ki seni?
Sen beni yolda, yolda kızdırır mısın?
Ya ben seni kızdırmam.
Karışmam karışmam bile.
Şimdi bir şey anlatacağım bak Mehmet abi.
Ya böyle böyle söyleyeyim.
Şimdi i- sizler bizden daha önce doğmuş insanlarsınız.
Böyle es estağfurullah.
Siz aynı konuşmaları milyonca kez yurt dışında kendi çevrenizle, toplumunuzla yapmışsınız.
Şey, bir dakika, bir dakika dur. Şey, e, şuradan can bir tane kola sana kola.
Al abi al. Al abi al al abi.
Çay var abi orada.
Bir tane kola iç. İç,
İçerim.
İç iç.
e, kola hem soğuk hem şeker. İç, iç. Can, Can Can e, ben niye
İyi, al Mehmet abinin parasını abi.
Ver abi.
biliyorsun?
Kola alacağım.
Da alacağım. Cihangir, yüzüme bak bir şey diyeceğim sana. Ama iyi dinle.
Ya ben onu demek istiyorum. Şimdi etrafta duyduğunuz ha.
Bir dur, bir dur, bir dakika dur. Dur, bir dakika. Bir, bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeyim bak. Burada tanıtınca biri bana yemek ısmarlar mı? Ismarlar. Ama neden? Seviyor. Kola ısmarlar mı? Ismarlar. Ya bir şey, ne, ama bir dakika neden? Bir bak neden? Bir bak, dur bak. Tamam bir dakika. Cihangir neden? Cihangir neden?
Ha, kola da herkes her şey ısmarlar.
Çıkaramadı. Çıkaramadı. Bir dakika çıkaramadı. Söyleyeyim ben sana. Söyleyeyim mi?
Sen diyorsun yaklaşma diye millete.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yaklaşmıyor.
Cihangir bir dakika. Bir, bir dakika neden? Söyleyeyim ben sana.
Ne?
Çünkü insanlar ben seviyorum.
Seviyor.
Ben kimseye benim zararım yok. Sen ben burada ben paramı veriyorsun ya, ben unuttum ben işte. Unuttum. Daha ama daha önce bir dakika bak. Gel doğru. Daha önce hani mesela tanışmadan önce daha ben tanıdım.
Bir milyonun var mı? Bir milyonun var mı?
E, bir daha bir daha.
Rezillikti Mehmet abi. O neydi ya?
Tamam onu da tamam onu da unuttuk. Onu da Bir de onu onu da unuttuk aman. Daha önce böyle yememi yerdim ben sesimi çıkarmazdım.
Evet.
Yememi sıkarım yerim ki evime giderim sıkarım.
Evet. Evet.
Eyvallah. E, Ha Ahmet ben seni sevmedim bir gün bir dakika.
Sevmediğini biliyor.
Kal bir dakika bir dakika.
Beni sevdiğini biliyorum ha.
Bir dakika, bir dakika peki canı gönülden kalpten.
Senin cani gönülden beni çıkarsız ve parasız para olmasa da sevdiğini vallahi biliyorum.
Ha bir dakika. Pe ha bak ya dikkat et bak bir dakika.
Vallahi biliyorum ha vallahi diyorum. Vallahi diyorum.
Kal bu gerçek. Bu gerçek. Ben burada senin çayını, sigaranı, suyunu içerim.
Para vermesem de sen yine gelirsin gidersin Mehmet abi.
Ahmet abi. Ha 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 evet he.
Ben bunun farkındayım.
he. Ha bir dakika.
Ama senin çoluğun var çocuğun var.
Bir dakika bak bak bir dakika bak bak bak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben de bir şey diyeyim sana. Ben çok çok Ahmet abi vallahi seni görmeye geldim. Bir çay suyunu içip gidebilir miyim?
Hoş geldin abi. He, varsa bir 500 milyon da ver.
Sigaram varsa nasıl?
Varsa bir 500 de ver.
Aa bir dakika bir, bir dakika.
O can vicdanıma kalmış.
Bir dakika bir dakika bir dakika can canım can. Ben burayı burasını niye arıyorum? Bir dakika.
Çoluk çocuğum var abi.
Ha kim için?
Çocukların için.
Yengen için çocuklar için. Bana kardeş bak bak yemin ederim bana ya.
Yoksa senin paraya ihtiyacın yok. Cihangir abi öyle paraya ihtiyacı yok abi.
A- Ahmet Ahmet'im bak bana giren çıkan yok. Yemin ederim bana ya. Seni görmem bile buraya bak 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 seni görmem.
Allah'ına kurban senin. İşte bu yeter bana. Bu yeter bana.
Lan bunlar neyse.
Abi seni seviyorlar. Bir milyon cömert diyor ya sana. Vallahi seni seviyor adam. Billahi o adam seni seviyor. Bir milyonun var mı diyor yani sana.
He.
O da seni seviyor. Doğru muyum Cihangir abi?
Ama Cihangir tamam da Cihangir bu insanlar beni neden kızdırıyor neden kızdırıyor? Yok ha yok.
Asla.
Ama büyük futbolcu ha.
Büyük futbolcu he.
Ben, ben her yerde överim vallahi.
Büyük futbolcu abi.
Aa, ömür boyu da unutmam burada. Sen sıfıra sıfır benle öyle kolay kolay kimse çıkamaz ya.
Büyük futbolcu abi. Büyük futbolcu abi.
He Ahmet.
Kardeşim bir şey diyeyim ben.
O kadar maçtan sonra sıfıra sıfır çıkacak insan yok ki bende ya.
Tamam. Tamam bana bak. E, bir, bir dakika dur. Ahmet gerçekten ben seni seviyorum.
Sağ ol abi. Ben de seni seviyorum abi.
Vallahi yemin ederim. Bak bak Ahmet kalbimde kötülüğü yok. Ama bir dakika bir şey tamam.
Biliyorum abi biliyorum. Bende de yok Mehmet abi. Vallahi bende de yok.
Tamam bir şey diyeceğim ben sana. Bir insan kızını bu kadar mı sever lan?
Ben gidiyorum bekliyorlar tamam mı?
Tamam abi kendine iyi bak.
Cennet Cihangir.
Kendinize iyi bakın gideyim. Sonra yine uğrarım ben.
Bekliyorlar dayı.
Kendinize iyi bakın abi.
Bekliyorlar Mehmet abi.
Yazık. Şey Ahmet be.
Cihangir abi hoş.
Ahmet aslında var ya Ahmet. Dö, e, baba. Ben sana bir şey diyeyim.
Söyle abi.
Bir insan dalga geçilmez.
Tabii geçme geçmemek lazım.
Aa, şey Osman. Osman gel bir dakika. Veysel. Veysel gel bir dakika gel.
Gel lan buraya.
Bir dakika gel. Kardeş bir dakika gel. Osman sen de gel.
Geldik abi buyur abi.
E, dur Osman buraya gel. Kardeş e, hanım bak biz dur Ahmet dur. Bir, e, bir, bir insanla dalga geçilmez. Buradan senden ben özür diliyorum. Bir de senden özür çok çok.
Estağfurullah abi.
Bir dur bir dakika. Bir dakika. Ben hatamı kabul ettim.
Farkına vardı. Bak farkına vardı.
Bir dakika bak farkına vardım.
Farkına vardı.
Dedin ya sen Mehmet abi Mehmet abi dedin ya ben çağır. Dedin Ahmet abi gelecek dedim.
Tabii. Tabii.
Ben a, bak, dur evet, bak, dur. Daha ayıktım ben.
Şimdi geç geç Aykun sen.
Ama bu şey Osman ben, size- ben ikiniz öz- hepiniz özür dilerim.
Abimsin.
Ben seni tanıyorum abi sen
Ama
Yok sen bizim
hatırlamaya
bir dakika.
büyüğümüzsün özür dileme.
Ama bir dakika.
Sen sen diyebilirsin.
Bak bir dakika bak bir dakika. Bir, bir dakika. Ahmet yoktu burada. Ben neden gitmek istiyorum sana?
Niye?
Ben biri bana iki, iki, biri bana 100 lira verdi. Eh, bak bir dakika.
Ya verse versin.
Bir, dur, bir dakika, bir dakika. Bir, bir dakika. Biri bana dışarı 130 lira verdi. E, sen dedin ki dedin Ahmet abi daha gelmedi dedin. E, Sen neredeydin?
Geldim sabah geldim.
Geldi geldi. Başka iş- bir yere başka yere
Sabah geldim buradaydım.
Tamam.
gitti. Geldi geldi.
Sen gelmeden önce buradaydım.
Tam bir dakika. Tam dur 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 bir dakika.
Dedim geldi.
Dur bir dakika.
Yok oğlum
Ben ne yaptım ben biliyor musun? Bir yengenin haberi var.
Yine bakalım.
Dur bir dakika dur. Bir dakika dur. Ye, ye, benim benim hanımın haberi var. Bir bak ben ne yaptım.
Ne yaptın?
Ben çay içtim. Ben dedim ki sana. Dedim ama saat gece 8 olsa yakalarım ben dedim.
Ya ya ben senin paranı vermeden gitmem.
Bak bak. Bak bir dakika bir dakika.
Ben olmasam Osman abi ararım derim Osman abi Mehmet abi para ver.
Eh, bak ha bir dakika bak ayıktım bak. Sen bak sen evde olsan bile bir- bak sen evde olmuş olsan bile e, şey Semih orada bu, e, Semih burada orada telefonu da Mehmet abi bekliyor.
Tabii. Tabii Osman abi Mehmet abi para ver. Tabii. Tabii.
Verme verme de verme verme ver ver.
Tabii. Tabii.
Bak ya yok ya var var yok.
Yok var var her zaman var. Sana her zaman var.
Bak yani var ya bak, ben, ş- ben çözdüm ha.
Sana her zaman var abi. Mehmet abi buradan arkadaşlara video izle izlediklerini teşekkür.
Bak ben çözdüm ha.
Neyi çözün abi?
Ya olmazsa bile belki sen eve eve getirsin. Bak değil mi?
E, tabii eve de getiririm sepet sargısı yaparım.
Ya he vallahi bak ha. Vallahi mi?
Vallahi yaparım. Billahi yaparım.
Vallahi mi dedim.
Vallahi yaparım.
Vallahi evet.
Vallahi yaparım.
He.
Vallahi yaparım.
Allah Allah sen Allah razı olsun.
Mehmet abi buradan teşekkür et abi izledikleri için.
Arkadaşlar buradan video izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Ya ben,.